Üçüncü fasiküle ait birinci uygulama alanındayız. Hemen işlemlerimizle başlayalım. A seçeneğinde parantez var ve biz biliyoruz ki parantez her zaman önceliklidir. Önce parantez içi yapılır. kırk beş ile yirmi üçü toplarsak altmış sekiz yapar. Bu durumda bu işlem yüz eksi altmış sekize döndü. yüzden de altmış sekizi çıkarırsak otuz iki yapar. Böylece sonucu bulmuş oluruz. Şimdi diğerine bakıyoruz. Yine parantez öncelikli. otuz altıdan kırkı çıkarırsak eksi dört yapar. Eksi dördü sekiz ile çarparsak eksi otuz iki yapar. Böylece B seçeneğini de bulmuş oluruz. C'ye geçelim. Parantezler öncelikliydi. O zaman on altıdan dördü çıkarıyorum. on iki. Yani bu işlem yüz yirmi bölü on ikiye döndü. yüz yirmiyi de on ikiye bölersek on yapar. D'ye geçelim. Öncelikli olan kısım çarpma işlemi. Çünkü parantez içine alınmış. altı kere altı otuz altı. Eksi yetmiş ikiyi de otuz altıya bölersem, önce işaretler demiştik, eksi yazıyorum. yetmiş ikiyi otuz altıya bölersek iki yapar. Şimdi işlemlerimizi bir tık daha zorlaştırıyoruz. İki tane parantezimiz var. otuz altıdan kırk sekizi çıkarırsak eksi on iki yapar. Şöyle yazalım. Çarpı sekizi ikiye bölersek dört yapar. Şimdi elde ettiğimiz bu sayıları çarpmamız gerekiyor. Eksi ile artıyı çarparsak eksi, on iki ile dördü çarparsak kırk sekiz yapar. Yani bu işlemin sonucu eksi kırk sekizdir. Ve F seçeneğine gelelim. Orada baya baya parantezler var. O zaman önce o parantezlerin içini bir bulalım. birden ikiyi çıkarırsak eksi bir. Şöyle yazıyorum. ikiden dördü çıkarırsak eksi iki. ondan yirmiyi çıkarırsak eksi on yapar. Burada eksi iki ile eksi onu çarpmamız gerekiyor. O zaman çarpalım. İşlemi biraz daha sadeleştirmiş oluruz böylece. Eksi ile eksiyi çarpıyorum. Artı iki ile onu çarpıyorum. yirmi yaptı. Ve şimdi işlemi en sade haliyle bir yazalım. Eksi biri yazıyorum buraya devamına. Aradaki işaretimiz eksi. Burada artı yirminin artısını yazmaya gerek yoktur zaten. yirmiyi yazalım. Ve eksi dokuzdan onu çıkarırsak eksi bir yapar. Tabi burada iki tane eksiyi çarptığımızda da artı bir diyebiliriz. Yukarıdaki işleme bakalım. İşaretler aynı. O halde toplayarak aynı işareti yazıyorum ve elde ettiğim sonucu artı bire bölüyorum. Zaten bir sayıyı artı bire bölmek demek kendisine ulaşmak demekti. Yine sonucumuz eksi yirmi bir yapar. İkinci soruya geçelim. Bir kırtasiyede kurşun kalemler ve tükenmez kalemler kullanılarak Oluşturulan paketlerden biri aşağıda verilmiştir. Paketleri inceleyelim. on tane kurşun kalem, iki tane de tükenmez kalem kullanılıyormuş. Bu paketlerden yirmi beş adet satıldığında satılan toplam kalem sayısı kaç olur? Önce bir paketteki kalemleri yazalım. on tane kurşun kalem var. iki tane de tükenmez kalem var. Bir paketin içindeki kalem miktarı budur. Ve bize diyor ki bu paketlerden yirmi beş adet satıldığında yirmi beş ile çarparsak bu işlemin sonucunu ne buluruz? Parantezler öncelikliydi. on ile ikiyi toplayalım. on iki olsun. yirmi beş ile de on ikiyi çarparsak üç yüz yapar. Üçüncü soruyla devam edelim. Aynı sayı ve aynı semboller kullanılarak oluşturulan iki işlem aşağıda verilmiştir. Buna göre birinci işlemin sonucu ikinci işlemin sonucundan kaç fazladır? O zaman birinci işleme ve ikinci işleme bir bakalım. Burada parantezlerin kullanıldığını görüyoruz ve zaten parantezler bize diyordu ki ben öncelikliyim. Önce buradaki işlemi yapacaksın. Tamam, birinci işlemle başlayalım. altmış dördü ikiye bölersem otuz iki yapar. otuz iki ile de on altıyı çarparsam beş yüz on iki yapar. Şöyle yazıyorum. Geçtim ikinci işleme. iki ile on altıyı çarparsam otuz iki yapar. altmış dördü de otuz ikiye bölersem iki yapar. beş yüz on ikiden ikiyi çıkartırsak da beş yüz on yaptı. Böylece sonucu bulmuş olduk.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.